Vallahi direkten döndük. Yani abim az kalsın kafayı koyuyordu o gazeteciye.
Son yaşanan rezilliğin biri bin para.
Ay anne sana gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum ben. Ya abime neden bu kadar haksızlık ediyorsun? Ne kadar zor bir süreçten geçiyor. Sen bunun farkında değil misin? Kolay mı onun için bu yaşananlar?
Vallahi Melis'ciğim abin aklını başına alacak o zaman. Sokak serserileri gibi dövüşüp rezillik çıkarmayacak. O kızın peşinden de koşmaktan vazgeçecek artık yani.
Bu mu yani bütün problem? Koskoca şirket abim Azra'ya aşık diye battı öyle mi? Anne sen artık dönüp bir kendine baksana ya. Abim geldi sana yalvardı, senden yardım istedi. Zor durumdayız dedi. Sen ne yaptın? Baktın böyle. Güzel.
Ne yaptım oğlum ben? Ha? Ne yaptım? Ben 3 kuruşluk arsam vermedim diye mi battı yani bu şirket?
Anneciğim, sen belki farkında değilsin ama biz restoranı da kaybettik. Senin o 3 kuruşluk arsan belki de restoranı kurtaracaktı. Kiraya çıkmak zorunda kalmayacaktık.
İyi ya tamam. Bütün bunların suçlusu ben oldum yani benim yüzümden oldu.
Ya abimle babaannem çırpınırken senin böyle elini kolunu bağlamış şekilde oturmanı ben anlayamıyorum anne, anlayamıyorum. Aile itibarı diyordun ha, ona ne oldu?
Hangi itibar ya? Ha? Hangi itibar? Bu haberden sonra aile itibarı diye bir şey mi kaldı?
Ya tamam artık yeter. Tamam kesin artık. Babaanneniz o itibarı Azra'ya mirası bıraktığında yıktı zaten. Bizi yok sayan o, ben değilim. Ha bir de bunlar yetmezmiş gibi abiniz o kıza olan aşk acısından gidip saçma sapan şeyler yaptı. Yani beni sorgulayacağınıza gidin bunların hesabını sorun önce.
Anne hala aynı yerdesin ya. Hala aynı yerdesin. Bak merak ettiğim için soruyorum. Abim Azra ile evlenirse ne olacak? Ha? Evlatlıktan ret mi edeceksin sen abimi?
O ne demek şimdi ya?
Şu demek. Abim Azra'ya aşık diye senin bu öfken değil mi? Bu yüzden yardım etmiyorsun sen. Babaanneme olan hırsını da çıkarttın böylece. İşine geldi senin. Yalan mı?
Arda, bak haddini aşan konuşmalar yapma. Abinle Azra konusuna gelince de o beraberlik hiçbir zaman olmayacak. Bunu kafanıza iyice yazın.